Şunu tespit edelim şimdi. Seri muhakeme usulü sadece belli suçlarda uygulanabilir. Ve bu suçlar tek tek sayılmıştır. İşte hakkı olmayan yere tecavüz, genel güvenlik, şudur budur. Ve bütün bu suçların ortak özelliği var. Genellikle mağdursuz suç, mağduru olmayan suç bunlar. Fakat bir iki istisnası da var. Bazı şeylerde birkaç tanesinde mağduru da var ama mağduru olmayan suç ve delillendirilmesi daha kolay, belge deliliyle, zabıtla filan tespit edilecek deliller ve bu kanun koyucu bunları özel olarak seçmiş bu suçları.
Seri muhakeme usulü
Cumhuriyet Halk Partisi Zafer Partisi'ndeki düşüncelerini aktarıyor. O da 8 numaralı görselde arkadaşlar.
duruşmasız bir karar vermek niteliğinde olduğu için ve bu konuda da kararı kabul edip etmeme kararını şüphelinin vermesi gerekçesiyle kanun koyucu ilk yürürlüğe girdiği sırada
Hemen bakalım ona da. Bakın diyor ki şart var mı diyor. Yani bu işlerde bir şart değil diyor. Çağrı yapınca şart yok. Çağrı yapınca. Öcalan'ı çağırmak. Ama karşılıklı gereklilikler var.
yaş küçüklüğü, akıl hastalığı ve sağır ve dilsizlik hallerinde seri muhakeme usulünün uygulanmayacağına dair bir düzenleme yapmıştı.
Silahları nasıl ve nerede bırakılacağı, silah yapanların siyasi durumlarının ne olacağı netleştirilmesi gerekiyor. Yani Demirtaş bunu bir şart olarak değerlendiriyor.
Ancak Anayasa Mahkemesi 5.11.2024 tarihli kararı resmi gazetede 10 Mart 2025 tarihinde yayınlandı.
Şöyle bir benzetme yapıyor. Yani bir helva yapsanız ununuz vardır, yağınız vardır, şekeriniz vardır. Bir helva yapacaksınız. Ama bunun için ocak da lazım, ateş de lazım,
Bu karar ile Anayasa Mahkemesi sağır ve dilsizlik hallerinde seri muhakemenin uygulanmamasına ilişkin hükmü iptal etti.
fırça da lazım. Helva yapmak da lazım. Bu helva yapmak için şart değil midir diyor. Gerekliliktir diyor. Başka türlü o helva yapılamayacak diyor. O helvanın yapılamayacak.
Gerekçesi Anayasa Mahkemesi'nin
Böyle bir benzetmeyle anlatıyor. Çağrı yapınca şart yok ama karşılıklı gereklilikler var.
yaş küçüklüğünde evet
Silahları nasıl ve nerede bırakılacağı, silah bırakanların siyasi durumlarının ne olacağı netleştirilmesi gerekiyor.
kendisini savunamayacak, müdafaa hukuki yardımından yararlanacak ama sağır ve dilsizler bakımından eğer yaşı 21 yaştan yukarıda ise sağır ve dilsizlerin zaten yetişkinler gibi ceza sorumluluğu olacağını kabul eden hükme de dayandı ve böylece bir iptal kararı verdi.
Öcalan PKK kongresine bizzat katılacak mı? Demirtaş diyor ki katılın deseniz bile Öcalan bu koşullarda kongreye gitmez. Kırmızı Yeşil PKK'nın sağladığı olanaklarla PKK kongresine mesaj gönderecek.
Bu noktayı dikkatinize sunmak istiyorum.
Kanun koyucu dediğim işte bu kanunu hazırlayan ekip. Ve şuna bakmışlar bu suçları seçerken. En çok işlenen ve adalet sistemini meşgul eden suçlar nelerdir? Bu suçları ayıklamışlar şey içerisinden ve mağdursuz suç olmasına dikkat etmişler ve bir liste yapmışlar. Bu listeye başka suç girebilir mi? Belki de girebilir. Seri muhakeme usulü genişleyebilir mi? Evet, genişleyebilir. Ama böyle bir deneme var şimdi. Bu deneme şu. Soruşturma evresi sonunda Kamu davasının açılmasının ertelenmesine karar verilmediği takdirde dediğimiz vakit ne anlıyoruz? Bir defa kamu soruşturma evresinin sonuna geldiğimiz vakit şüphenin derecelerini düşünün. Bir başlangıç şüphemiz vardı. Soruşturmayı başlatan başlangıç şüphesi 160. maddede gördük bunu. Sonra iddianamenin düzenlenmesi için 170. maddede yeterli şüphe vardı. Seri muhakeme usulünde bu yöntemin uygulanabilmesi için önce kamu davasının açılmasının ertelenmesi yolu denenmiş olacak. O olmadığı takdirde seri muhakemeye iş geliyor. Ve seri muhakemeye gelebilmesi için de yeterli şüphe derecesine ulaşmış olması gerekiyor. Şunu tespit edelim şimdi. Liste halinde sayılan suçlarda yeterli şüpheye ulaşan bir soruşturma yapılmışsa ve kamu davasının açılmasının ertelenmesi yolda uygulanamadığı ise seri muhakemeye iş geliyor. Ne görüyorsunuz şimdi burada? Kanun koyucu liste halinde saydığı suçlarda kamu davası açılmadan işin soruşturma evresi halledilmesi için yöntemler aramaya başlıyor. Mahkeme önüne gitmesi gereken suç sayısını azaltıp soruşturma evresinde veyahut da duruşma hazırlığı evresinde, duruşmanın başında basit yargılamada göreceğiz bunu. Mahkemenin iş yükünü azaltacak şekilde bir hükme gitmeyi hedefliyor. Hüküm. Soruşturma evresinde hüküm kuruluyor. Halbuki biz 223. maddede ne görmüştük? Hüküm kovuşturma evresinde şeyde kuruluyordu. Bütün duruşma bitiyor, müzakere ediyorlar, deliller dinlenmiş filan. Hayır, burada hiçbir şey yok. Delil filan dinlenmeden doğrudan hükme giden bir sistem var. Böyle bir sistemi kanun koyucu mukayeseli hukuktan aldı getirdi. Fransız örneğine baktı. Fransa'da benzer bir düzenleme var. Bunu getirdi. Fakat getirirken de ismini seri muhakeme diye koydu. Ama niteliğine bakarsanız, özüne bakarsanız bunun bir ceza kararnamesi olduğunu göreceksiniz. Ceza kararnamesi 1412 sayılı Ceza Muhakeme Usulü Kanunu'nda vardı. Fakat yeni kanuna geçilirken hiç sisteme girmedi. Ama şimdi bir başka şekilde ceza kararnamesinin yeniden sisteme getirildiğini tespit edebiliriz. Ceza kararnamesinin özelliği şu, ceza muhakemesinin morfolojik uygunluk prensibimiz var.
Bir ceza muhakemesinde bütün muhakeme aşamalarının hepsinin tatbik edilmesi gerekmez. Eğer bünyeye uygunsa bazı aşamalar atlanarak sonuca doğrudan gidebilirsiniz. Burada da soruşturma evresinden kovuşturma evresi atlanarak doğrudan hükme gidilmesi söz konusu. Seri muhakemenin şeyi bu. Seri muhakemede soruşturma evresinden direkt hükme atlanıyor. Yani kovuşturma evresi duruşma yapılmıyor. İşte buna biz ceza kararnamesi diyoruz. Ceza kararnamesinde sulh ceza hakiminin mahkemesinin de o zamanlar mahkemesinin ceza kararnamesinde de bu vardı. Sistemde, Alman sisteminde de var. Dünyada Fransa'da da var. Birçok yerlerde var ve şimdi bize tekrar geldi. Yani yepyeni bir şey geldiğini zannetmeyin seri muhakemede. Bir tür ceza kararnamesi geldi. Ancak ceza kararnamesinin temel özelliği, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarına da yansıyan temel özelliği şu. Eğer siz duruşma yapmadan, tüm delilleri dinlemeden bir hüküm kuruyorsanız, karşı gelme durumunda, kabul etmeme durumunda normal usule gelmeniz gerekir. Normal usuldeki tüm garantilerin o zaman tatbik edilmesi gerekir. Yani önceden verilmiş bir hüküm, ben kabul etmiyorum derse o hükmün ortadan kalkıp yeniden duruşma yapılması gerekiyor. Burada da bunu göreceksiniz. Buna benzer bir mekanizma var. Bu nedenle seri muhakeme usulünün AHİM standartlarına aykırı olmadığını söylemek yerinde olacaktır. Şimdi nasıl işliyor bir bakalım sistematiğine. Birinci fıkrasını gördük. Soruşturma evresinin sonuna gelinmiş olacak. Yeterli şüphesine de ulaşılmış olacak. Kamu davasının açılmasının ertelenmesi yolu da uygulanamayacak. O takdirde bu suçlarda savcılık, ikinci fıkraya geliyoruz şimdi. Cumhuriyet Savcısı veya kolluk görevlileri şüpheliyi seri muhakeme usulüne bilgilendirecek. Şimdi seri muhakeme usulü uygulayacağız sizin hakkınızda. Bu konuda sizi bilgilendiriyoruz dediği vakit onu anlatması gerekiyor seri muhakemenin. Ve burada prensip şöyle, üçüncü fıkrayı gördüğümüz vakit seri muhakeme usulü müdafiin huzurunda sana teklif ediliyor. Şüpheliye teklif ediliyor. Pardon, şüpheliye teklif ediliyor. Ve müdafi huzurunda bu teklifi kabul ederse o takdirde uygulanıyor. Şimdi teklif ederken şunu söylemesi lazım. Biz sizin hakkınızda indirilmiş bir ceza belirleyeceğiz.
Ve bu ceza yaptırım mahkeme tarafından onaylandığı takdirde de hüküm halini alacak. Sistemin özü bu. Ve böyle bir sistem içerisinde önce müdafi huzurunda şüpheliye seri muhakeme usulünün detaylarının anlatılması gerekiyor. Kabul ederse şüpheli bu şeyi kabul etmesi halinde 4. fıkraya geçiyoruz şimdi. Ceza Kanunu 61. maddesinin 1. fıkrasında belirlenen hususları göz önünde bulundurarak alt ve üst sınır arasındaki tespit edildiği temel cezadan yarı oranında indirim uygulanmak suretiyle bir yaptırım belirliyor. Savcı TCK 61'in 1. fıkrasını uygulayarak o suça ilişkin bir ceza belirliyor, yaptırım belirliyor. Şimdi burada bir soru işareti aklınıza gelmesi gerekir. Mahkemenin yerine geçen bir savcılık var burada. Ve soruşturma evresindeyiz henüz. Soruşturma evresinde savcı mahkeme gibi davranarak bir 61 madde uygulayarak hüküm oluşturuyor. Hatta bu 5. fıkraya bakacak olursa burada da hapis cezasını erteleyebiliyor, seçenek yaptırımları da çevirebiliyor. Aynı bir mahkeme gibi bir hüküm kuruyor. Ve HAGB de uygulayabiliyor. 231. maddede koşullar varsa 6. fıkraya. Savcı bir hüküm kuruyor, yarı oranda indiriyor. Sonuç cezaya bakarak da erteleme yoluna gidebiliyor, seçenek yaptırımla uygulayabiliyor veya HAGB kararı da verebiliyor. Hüküm ve HAGB'nin iki ayrı karar olduğunu söylemiştik. Ve bundan sonra bir şey yazıyor, talep yazısı yazıyor 8. fıkrası. Cumhuriyet Savcısı <clears throat> görevli mahkemeye bir talep yazısı yazıyor. Bu talep yazısında iddianameye benzeyen bir talep yazısı ama iddianame değil bu. Çünkü iddianame tüm unsurları taşımıyor içerisinde. İsnat edilen suçu söylüyor, işlendiği tarihi söylüyor, belirlediği yaptırımı söylüyor ve bunu mahkemeye arz ediyor. Şimdi mahkeme 9. fıkra uyarınca şüpheliyi ve müdafiini çağırıyor ve müdafiin huzurunda ona bunu kabul edip etmediğini soruyor.
Eğer kabul ederse bu takdirde bunun bir hüküm olarak diğer unsurları taşıyorsa mahkeme hükmü olarak ortaya çıktığını görüyoruz. Fakat seri muhakeme usulünde 10. fıkrada herhangi bir şekilde uygulanamazsa soruşturma evresinde yapılan bu kabuller ileride delil olarak kullanılamıyor. Burada da bir delil yasağını görüyoruz. 12. fıkra ve 11. fıkra seri muhakemenin uygulanamayacağı halleri bize söylüyor. İştirak halinde işlenen suçlarda biri kabul etmezse uygulanmıyor 11'e göre. 12. fıkraya göre de yaş küçüklüğü, akıl hastalığı, sağır dilsizlik hallerinde de uygulanmıyor. Ve böylece 14. fıkraya bakalım. 14. fıkraya göre bir hüküm kuruldu. Bu hükme itiraz edilebiliyor. İtiraz edilirse de normal usulde bir usule, normal ceza muhakemesi kanununun prensiplerine uygun bir sistemin uygulanacağını görüyoruz. Şimdi bakın, bu biraz karmaşık ve yeni bir müessese, fakat yepyeni bir müessese de değil. Ceza kararnamesinin, yıllarca uygulanmış olan ceza kararnamesinin tekrar canlandırılmış ve ismine ceza kararnamesi konmamış olan bir türü. Basit yargılama usulünün şu ana kadar uygulamasında olumlu netice alındığını söylüyor bakanlık. Adetler yüksek ve birçok davayı mahkemenin önünden çekti. Yararlı mı yoksa zararlı mı diye bir düşünebiliriz. Yararlı yönü şöyle, birçok davanın mahkeme önüne gitmeden soruşturma evresinde halledilmesini sağlıyor. Çünkü delilleri var, yeterli şüphesi var. Fakat savunma hakkından da belli ölçüde de vazgeçmiş oluyor şüpheli. Ama indirimli ceza alıyor. Özellikle de HGB sınırına giriyor büyük bir ihtimalle. O HGB uygulanabilecek olduğu için de sonuçta düşme kararı verilecek. Kovuşturma yeri olmadığı karar verilecek eğer soruşturma evresindeyse. Yani sanık bakımından, şüpheli bakımından yararlı bir sistem. Fakat iş yükünü azaltmak amacı tek amaç olmamalı diye düşünmek de gerekir. Burada yıllar itibariyle bakalım sistem içerisinde nasıl bir özellik gösterecek.